Herkese merhaba, ben Feyza Nur Menteşe. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim ama hava çok sıcak. Kendimi denize atmak istiyorum. <laughs> Bugün gördüğünüz üzere çok şık giyindim. Çünkü bugün çok şık bir konuğum ve çok şık bir konum var. Konuğum ve konum şiir. Geçen videomda sizlere şiirden bahsetmek istediğimi söylemiştim. Aslında ilk videolarımdan birisi şiir olacaktı. Ama günümüzün güncel konuları buna uygun olmadığı için ben de güncel olan konuları sizlerle paylaşmak istedim. Ve bu kadar şık giymemin sebeplerinden birisi de şiirin benim hayatımın çok büyük bir kısmını, %90'lık kısmını kaplıyor olmasından ve benim hayat mücadelemin çok büyük bir kısmını sağlıyor olmasından kaynaklanıyor. Bende doğuştan gelen bir kekemelik problemi var ve kekemeliğimi yenebilmek için çok mücadele etmeden önce konuşmamdan dolayı çok kötü anlar yaşamıştım. <laughs> Bu anları anlatıp sizi kötü durumlara sokmak istemem. Bu yüzden iyi anlardan bahsetmek istiyorum. Anneme bir gün ağlayarak gittiğimde ben konuşamıyorum dediğimde bana konuşamıyorsan yaz o zaman demişti. Ve ben de bu şekilde yazmaya yöneldim. Alt alta mısralar halinde şiirler yazıyordum. Ama inanın 10-11 yaşlarındaki bir çocuk şiirin ne demek olduğunu bilmiyor olabilir. Ki ben de bilmeyen taraftaydım. Bu sebeple de yazdıklarımın şiir olduğunu bilmeden şiir yazmaya başladım. Okulda öğretmenimiz şiir kelimesini bize öğrettiğinde yazdıklarımın şiir olduğunu fark ettim ve 30 saniyelik bir şok geçirdiğimi çok net bir şekilde hatırlıyorum. Şiir yazmak, şiiri seslendirmek benim kekemeliğimi yenmeme çok büyük vesile oldu. Tabii ki kekemelik yenilebilen bir şey ama bitebilen bir şey değil. En aza indirebildiğim şu anda benim için en az seviyede diyebilirim. Daha da iyi olması için yine tekerlemeler usulü işler yapmaya çalışıyorum ama çocukluğumda büyük bir kısmını şiirle yendiğimi söylemek istiyorum. Bu yüzden bu kadar şık giyindim. Sebebi buydu. Özel konuğumun olmasının sebebi de buydu. Aslında özel konuk demek doğru olmaz. Evin sahibi kendisi bu kanalda. Size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Gözlemlerimden, anladıklarımdan size bahsetmek istiyorum. Ben sosyal medya kullanmıyorum. Yani sadece YouTube kullanıyorum. Onun haricinde diğer sosyal medya hesaplarım yok. Ama varken şunları çok gördüm. İnsanlar birbirlerine aşk acıları çektiğinde, kendilerini kötü hissettiklerinde şiirler paylaşıyorlar. Ama birkaç mısradan ibaret ve birbirlerine laf sokmak için paylaşıyorlar. Diss atmak için paylaşıyorlar.
Ve şunu da denk geldim. Bazen yazdıkları, paylaştıkları şiirlerin altındaki şairlerin adları yanlış oluyor. Yani bakmaya bile gerek duymuyorlar. Mesela Nazım Hikmet'e ait olan bir şiirin altında Cemal Süreyya yazıyor. Ya da Attila İlhan'a ait olan bir şiirde de Nazım Hikmet yazıyor gibi. Bunlara gerçekten şahit oldum ve çok şaşırdım. Biz şiir okumuyoruz. Şiir okumayan bir toplumuz. Aslında bizden çok güzel şairler çıktı. Tarih boyunca çok kaliteli şairler bıraktık dünyada. Ama gerçekten şiir okumak konusunda çok da başarılı değiliz artık. Çünkü ideolojilerimiz bunu bize yaptı diyebilirim sizlere. Çocukken Nazım Hikmet okumuyorum, Necip Fazıl okumuyorum diyenler de oluyordu. Herkes ideolojileri yüzünden şiirleri ve şairleri ayırıyor. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Nazım Hikmet'e vatan haini dedikçe ve Necip Fazıl'a gerici ve yobaz dedikçe gerçekten aynı masada oturmadıkça bir şiirden faydalanamayacağız. Şiirden faydalanmak istiyorsak Nazım Hikmet'e de Necip Fazıl'a da aynı sofrada, aynı masada oturmamız, aynı masada okumamız ve anlamamız gerekiyor. Onların ideolojilerini benimsemek zorunda değiliz. Necip Fazıl gibi düşünmek, Nazım Hikmet gibi düşünmek zorunda değiliz. Ama onların şiirlerini okumamız gerekir. Çünkü şiir çok farklı bir penceredir. Hiç bilmediğin bir şairi okumak, hiç bilmediğin bir türü okumak ya da hiç hayata böyle bakmamıştı mı anlayabilmek çok kıymetli bir şey. Biz bunu kaçırıyoruz. Çünkü belki de fark etmekten korkuyoruz. Bu sebeple de şiirleri dahi siyasete ayırdığımız gibi ayırıyoruz. Ben bunları gözlemledikçe de daha çok mücadele etmeye çalışıyorum. Nazım Hikmet'in, Necip Fazıl'ın aynı masada oturup konuşulması için elimden gelen tüm mücadeleyi vereceğimi de buradan söylemek istiyorum. Bir kitap çıkarmayı hedefliyorum ve bu hedeflediğim kitap tamamen bununla alakalı olacak. Yani Necip Fazıl'ın ve Nazım Hikmet'in aynı anda okunulabileceğini göstermek istediğim tarzda şiirleri bir araya getirmeyi hedefliyorum. Bizler şiir okumuyoruz ve bunun da azabını çok büyük bir şekilde görüyoruz. Çünkü şiir okuyan bir insanın ruhu naiftir. Çünkü şiir okuyan bir insanın dimağı geniştir. Çünkü şiir okuyan bir insanın duyguları daha rahattır, daha yoğundur. Ve bu sebeple hayata daha farklı pencerelerden, daha farklı gözlerden bakar. Bence çocuklarımıza şiir okumakla alakalı eğitimler vermeliyiz. Bunu okuldan bekleyebilirsiniz, beklemezsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ama ebeveynler olarak, hatta abla abi olarak küçük çocuklara şiirin öneminden bahsetmek, onlara şiir okutmak gerektiğini düşünüyorum. Şiir insanları birleştiren bir olgudur. Şiir tüm duyguları ifade etmenin en zor ama en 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 kalıcı yöntemidir. Bu yüzden fikirlerimiz, hayata bakışımız ne olursa olsun şiir okumamız gerekiyor. Necip Fazıl ve Nazım Hikmet'i aynı masada oturup okuduğumuzda hayatımızda nelerin değiştiğini gözlemleyeceğiz. Ve bunu gözlemlediğimiz zaman inanın ruhumuzda öyle bir ışık olacak ki o ışığın peşinden koşacağız. Ya ben şiir okumayı sevmiyorum diyebilirsiniz. Ama herkesin ruhuna ait bir şiir vardır. Çünkü şiir duygulardan ortaya çıkar ve her insanın duyguları vardır. Sizin aşk acınızı anlatabileceğiniz bir kelimeniz yoktur ama anlatabilen birileri var. Sizin belki ölümü anlatabileceğiniz bir kelimeniz yok ama şiirin bu kelimesi mevcut. Lütfen ruhunuza ait olan şiirleri seçin ve onları okuyun. Çünkü şiir okumak insanların gönül göğüslerini çok büyük bir şekilde ferahlatır. Lisedeyken çok sevdiğim edebiyat hocalarımdan biri Ezgi hocam. Buradan kendisine selam söylüyorum. Kendisini hala çok sevdiğimi ve en yakın zamanda ziyaret etmek istediğimi söylemek istiyorum okulda. Kendisi bana Fezai demişti ve o günden sonra lakabım, mahlasım Fezai olarak kaldı. Fezai ne demek? Fezai göğe ait olan demek ve şiirler de göğe aittir. Her şiir göğe aittir ve bütün insanlar göğe bakabilirler. Bırakın da göğe bakalım. Bırakın da hepimiz bir kere olsun aynı yere doğrulalım. Fikirlerimizden, ideolojilerimizden sıyrılıp aynı yerde, aynı hissi ama farklı duygularla yaşayabilelim. Bunu bana anlatan, Fezai kelimesiyle beni tanıştıran ve bunun anlamını anlayabilmem için beni kendisinin farkında olup olmadığını bilmiyorum ama beni Fezai'nin, o göğe ait olanın içine soktuğu için kendisine çok teşekkür ediyorum. Ve bu sürece kadar bütün edebiyat öğretmenlerime çok teşekkür etmek istiyorum ve bunu kendime bir borç olarak alıyorum. Size veda ederken Necip Fazıl'dan ya da Nazım Hikmet'ten değil, kendi yazdığım bir şiirle veda etmek istiyorum. Kendi yazdığım şiiri sizlere seslendireceğim küçük bir kesit olacak. Güzel fotoğraflar ve videolar eşliğinde. Bunları sizinle paylaşmaktan büyük bir şeref duyacağım. Dinlemek istemezseniz videoyu burada kapatabilirsiniz ama buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Beni takip ettiğiniz ve destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Dilerim Necip Fazıl ve Nazım Hikmet'i aynı masada okuyabiliriz. Aynı tastan yemek yiyebiliriz. Şiirle, sevgiyle ve sanatla kalın.
Yalnızlığın içinde koca gece, akrep ve yelkovan yarışı, zaman denilen seyirlik perdede kovalamaca hışırtısı. Anladığımda hızlı, anlamadığımda yavaş, bilene yük, bilmeyene küp. Hece hece, ilmek ilmek bir varış, kulakların en içinden ses, alkışlardan duyulan tez, uzak ve yakın tam ortasında, kaybolan ve kazanılan, gerçekliğin göz, kabulün söz olduğu doğruluk. Savaşmak, savaşmamak salıncağında biz. Bir baskı hızı bozan cin. Hepimizde bir nefes, birçok nefer. Yaşamak ütopyasında çok sefer. Fezai yazdı buraya. Zaman kıymetli. İçinde anlam, içinde barış olduğu zaman.